İki aracın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki kişi hayatını kaybederken üç kişi yaralandı. Kazaya karışan araçlardan birinin geçen yıl bir başka kazaya daha karıştığı ve dört kişinin öldüğü ortaya çıktı. Kaza gece saatlerinde Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde yaşandı. Birecik Şanlıurfa Karayolu'nun beşinci kilometresinde meydana gelen kazada Suphi G'nin kullandığı hafif ticari araçla Abdullah Cengiz'in kullandığı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle şarampole devrilen otomobil ikiye bölündü. Kazada sürücülerden Abdullah Cengiz olay yerinde hayatını kaybederken dört kişi ise yaralandı. Bölgeye çok sayıda sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalenin ardından Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Mehmet Cengiz de hayatını kaybetti. Öte yandan ölen sürücünün geçen yıl aynı otomobille Gaziantep'te hatalı sollama yaparak karşı yönden gelen başka bir otomobille çarpıştığı, kazada diğer otomobilde bulunan aynı aileden dört kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi.
Protokol.